Selamünaleyküm. Tekrardan yepyeni, yepyeni bir videodan karşınızdayız. Bugün yanımda Muhammed Ali var. Yani V K Rio. Eski videolarımda da olduğu gibi ortağımdır kendisi. Ortağım gibidir canım benim. Of. Gördüğünüz gibi e, bu çocuk çok abone istiyor, like istiyor. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.
Bir de göt istiyorum.
Vaaay! Videomuzun konusu benim O B S ayarlarım. O B S ayarlarım mükemmelizm. Çoğu, çoğu YouTuber'a bakıyorum. Ya dandikten bir tane O B S ayarı var.
Ya, ya, yalarım yutarım ananı s**eyim.
Hop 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 hop.
Vursana.
Öldü.
Çık oyun geldi.
Rahat ol, rahat ol, rahat ol. V K Kürürüyorsun.
Oyuncu
Kendi ismini söyleyemiyor da. Oğlum önümden çık. Çalma bir de kilim artık ya.
Oh be. <laughs> Benim dedim böyle olması lazım herhalde.
Helal mi? Oğlum bir tanesi gidiyor, bir tanesi geliyor ya.
Ya yeter artık orospu çocuğu ya. Gel.
Küfür etmedim.
Ot. Aga. Hani şimdi o kulede ya böyle öküz gibi saklanıyor yani bu. İzle. İmparator geliyor. Aynen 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 aynen.
Hadi. Oh! <laughs> Çok güzel bir şey yaptım, görmen lazım. Gülmekten öleceksin videoyu izlerken ya. O B S ayarlarımız birazdan gelecek. Muhammed abimiz izin verirse. İzin veriyor musun abicim? Hop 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 hop.
Kanka benim ağzıma sıçıyorlar.
Öldürdüm. Rahat ol. Hoppa. Seni şuradan bir atalım baba. Adam geldi. Adam T N T koyacak.
T N T koyacak. T N T koyacak.
İki kişiler. iki kişiler.
Elindeki T N T'yi gördüm.
İki kişiler. Oğlum bağırma bağırma.
O indirdim.
İki kişiler.
Onun
Bedi, bedi kırdırmam.
ayarlarımla oynadım.
Bedimi kırdırmam. Bedimi kırdırmam. İzle şimdi bak. Bu taktiğimi çok severim. İzle bak. Sen aldın o adamı.
Kanka düştü.
Bağırma.
Dışında.
<laughs> Masayı kırdım.
Amına koyduğum. Ağzını sıçayım seni, bekle.
<laughs> Oğlum çok zevkli lan bunlar da. Aga ben bunları oyalarken sakın gidip bedik betlerine gitme diyecek.
Aa, T N T koydu bir tanesi.
Ananı.
O bedi kırdırtmam.
Bedemi kırdırmam.
Oo, çok pis fırlattık lan.
İkimiz de aynı şeyi söyledik ya. Bedemi kırdırmam. Bedemi kıramazsınız. Her şeyi bana sal.
Çok zevkli video oldu bu ya.
Demirleri falan.
Tamam, onlar oradan geçerlerse. Oh, bunu son saniye düşürdüm. <laughs> Çok iyi kaplıyorsun hemen ya. O bir canlı ölmem sana. <laughs> Gel, gelişine vuruyorum artık ama.
Ya geliyor hala camış orospu çocuğu ya. Körfez.
Oha! Ortadan iki kişi düşürdüm beleş. Aa, elmas kılıç adamı yanlışlıkla düşürdüm. Ben düşürmedim yani. Mavi kardeşim sağ olsun.
Yani sen onları oyala. Ben hallediyorum.
Oğlum seni almam yok mu lan?
Abi
Elmas set adamı düşürdüm. Demir kılıç lan. Demir set demir kılıçtan elmas set adamı düşürdüm. Koyayım.
Kanka adamların şeyi aldım ben.
Tamam, yedim mavi. Oğlum sadece video mavilerle geçtim.
Kanka bu ne ya?
Bu ne ya?
Hı. Yardıma gel biraz.
Ben onların bedeni şimdi alacağım. Yardıma gel biraz. Ben ne bakayım? Betteki adamı öldürüyorum hani. Selam.
Gitti.
Senin kafanı sikeyim.
Gitti.
Ha, alamadı.
Oyaladım da biraz.
Alamadı. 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 Alamazsın.
Mallar lan bunlar.
Kıramaz oğlum benim bedimi kimse. Be salak. Oğlum üç, üç canın var zaten, bir de bana pikliyorsun.
Geldi.
Ayıp günah ya. Aga ben de
Ayıp günah ne amına koyayım. Görgüsüz bu amına koyayım.
<laughs>
Bağlantını sorunlu diyor. Asıl sen sorumlusun bence amına koyayım. Amına koydum.
Çok iyi tamam. Bak. Güm.
Ananı.
Lan bize gidiyorlar.
Az siktir bet gitti. Bet gitti.
Tamam benim ben varken bedemi kimse alamaz oğlum.
Kanka ona da gerek yok. Ya Allah. Puh.
Aga gel, çabuk gel, çabuk gel, alırsın, alırsın. İkisini de öldürdüm, ikisini de öldürdüm, alırsın. Ay full. Amına.
Ananı sikeyim.
Aa, attım, attım, at, atamadım ya. Kafama tüküreyim ya, bırakacaktım orada. Tamam attım.
Ne?
Ne? Telefonum şarjı yok. Şimdi çık.
Oğlum bak. Aa, gri gri gri. Gri seni yiyeceğim gri. Hadi lan. Hadi. Oğlum o da öldü, ben de öldüm ya. Bu çocuk.
Ya, ya kim geldi gene? Hangi orospu çocuğu? Ya seni ananı bacını götten sikeyim. Amına koyduğumu. Bana Zibot
Oğlum yeter yeter, yapma yapma. Oğlum bir de kilimi çalma artık ama. Bayağı fazla kilimiz oldu lan. yirmi iki kilim var benim. Senin kaç so sağda gözüküyor bak.
Gel sana yay vereceğim. Gel yay ve ok vereceğim sana.
Dur bekle.
Neredesin?
Sağda gözüküyor kaç kilin var?
Sağda mı?
Ha, öldürme yazıyor bak.
Dürme on yedi yazıyor.
Ben de yirmi iki yazıyorum. Bedi patlattılar. Adam bedimizi alıyordu. Son saniyede adamı düşürdüm lan.
Tamam. Şimdi. Yay ve ok.
Oha, gri üç yeşilin şeyini gördün mü bedini? Beyzini.
Yok kanka, görmedim.
Kanka adamlar yedi tane yakın kule dikmişler amına.
Görmek de istemiyorum.
Bir tane de golemleri var. Aa, golemleri bana saldırıyor.
Kanka ne yapmasını bek? Hoş geldin mi demesini bek?
Oğlum! Muhammed beyzimiz gidiyor.
Ar, bet.
Beyzimiz gidiyor. Bet, beni, beni kırdırmam.
Kanka.
Beni kırdırmam.
Oldu kanka. Yüzde yüz aldım.
Aha, aha. Hadi lan. Kaçma lan. Okunu kullan, ok kullan. Helal, helal, helal. <laughs> Bu kadar kolaydı. Yeter artık. Sonunda bittim be. Yeter artık be. Yeter be. Sonunda ya. Gördüğünüz gibi ekranımıza geldik. Şimdi ayarlarımıza giriyoruz hemen. Şimdi genel görünüm bu şekilde. Genel görünüm bir işinize yaramaz. Genel. Görünüm, genel görünümle alakalı. Görünüm de bir işinize yaramaz. Yayın, yayın da işinize yaramaz. Burada çıkış kısmında e, yayın, yayın yapıyorsanız buyurun. Yayın ayarlarımız bu şekilde. Ben şu anda videoda olduğum için bunları değiştiremiyorum ama siz görebilirsiniz bu şekilde. Gördüğünüz gibi yavaş, iyi kalite, ultra düşük gecikme. Yayınlara da elli abonede başlıyoruz, haberiniz olsun. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Durdurun. Ne yapıyorsanız yapın. Bura bu şekilde. Kayıt kısmına gelelim. Bu kayıt normal kayıt.
Ah.
Burada gördüğünüz gibi burada kayıt yolu, nereye kaydedileceğini gösterin. Ben videolar kısmına kaydediyorum. M K V biçiminde kaydediyorum. Ses kodlayıcı, çıkış yeniden boyutlandır.
Oran kontrolü, bit hızı.
Nasıl bir maçtı? Bu nasıl bir maçtı?
Var ya, kolum ağrıyor şu anda.
Bu nasıl bir maç?
Bak. Hiç böyle çıtlamaz hemen. Ellerim. Bu da bu şekilde. Zaten ses tekrar oynatma ara belli bir işinize yaramaz. Ses kısmında mikrofon, burada da bir şey yok. Video kısmı bu şekilde. Kesirli F P S değerinden monitörünüzün hertzine göre yapmanız önerimdir. yüz kırk dört hertz, yüz kırk dört hertz. yetmiş beş hertz olduğu için benimkisi yetmiş beş hertz olarak ayarlıyorum buradan. Bu da bu şekilde. Kısa yollarım sadece bu var. Yayın kaydı başlatla, kaydı durdur. üçe numlock bir dur dur.
Eren. Eren.
Efendim.
Seni alamıyorum la, dur.
<laughs> Ya bunu. Kaydı başlat, kaydı durdur, numlock bu şekilde. Numlock üç, numlock iki.
Anka.
Çok rahatıma geliyor.
Bir şey diyeceğim.
Bir dur dur, O B S'i tanıtıyorum. O B S ayarlarımı gösteriyorum. Gelişmişe baktığımızda ise genel işlem önceliği normale alıyoruz. Şunu göstermeyi unuttum. Çıkışta bunu gelişmişe alıyoruz, çıkış moduna. Gelişmişte normal işlem önceliği. Bu şekilde ayarlarımız yine. Böyle göstereyim. Çok beğendim bir şey bu. Ayarım. Çünkü gördüğünüz gibi hiç pikselleşme vesaire yok. Çoğunu izliyorum, çok pikselleşme var.
Ben geldim.
Ne yapalım, videomuzu bitirelim. Neredesin V K R R, oyundan çıkmış Allah. O zaman videomuzu bitirelim. Abone ol, like at, yorum yap. Bu kadar dediklerim. Hoş geldin.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Dilerim, görüşürüz derim.
Kapatabilirsin.
Ee, ve size şunu da söyleyeyim. Kullandığım texture pack ismini de burada vereyim. Chills on beş K. Bunun da videosunu gösteririm. otuz iki x pack. O zaman ne yapalım? Dediğim gibi abone ol, like at, yorum yap. Bu kadar. Hadi görüşürüz. Bye bye.